Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar ve hayırlı Ramazanlar dilerim. Birçok adayımız iki bin yirmi iki üç döneminden sözleşmeli er eğitimlerini heyecanla bekliyordu. O zaman bu zaman derken ortalama beş altı eğitim ataması yapan Türk Silahlı Kuvvetleri bugün itibariyle bir eğitim ataması daha yapmış oldu ve heyecanla adayları sevindirirken her zaman olduğu gibi üzmüş oldu. Adı çıkan ve adı çıkmayan adaylar da olmuştu. Şimdi şöyle bir başlangıç yapalım arkadaşlar, kafamız karışmasın. İlk eğitim atamasını gerçekleştiren Kara Kuvvetleri Komutanlığı üç Şubat aracılığıyla ilk grup atamasını gerçekleştirmiş oldu iki bin yirmi iki üç döneminden ve ikinci grup eğitim atamasını gerçekleştiren Deniz Kuvvetleri Komutanlığı altı Şubat itibariyle iki bin yirmi iki üçün ikinci grup eğitim atamasını gerçekleştirmişti ve daha sonra yirmi sekiz Şubat aracılığıyla e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı kendi sınıfının ikinci grup eğitim atamasını gerçekleştirmişti. Bu süreçte herkes sevinirken üzülen adaylar da olmuştu. Adı çıkan ve adı çıkmayan adaylardan bahsedecek olursak arkadaşlar ve altı Mart itibariyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı da kendi sınıfının ilk eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Adı çıkan, adı çıkmayan adaylar her zaman olduğu gibi bu süreçte de olmuştu arkadaşlar. Ve otuz Mart itibariyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı kendi sınıfının ikinci eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Bu süreçte Kara Kuvvetleri Komutanlığı bugün üçüncü grup eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. yedi Nisan itibariyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı üçüncü grup Kara Kuvvetleri Komutanlığı kendi eğitim atamasını gerçekleştirirken arkadaşlar şu anda e, iki Deniz Kuvvetleri eğitim ataması yapmış oldu. üç Kara Kuvvetleri eğitim atamasını yapmış oldu. Bir de Hava Kuvvetleri Komutanlığı altı Mart itibariyle arkadaşlar ilk grup eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Şu anda artık atamalar az bir e, zaman aralığında kalmış oldu arkadaşlar. yüzde on beşlik bir atama kaldı arkadaşlar. Atamadan kastımız yüzde on beşlik adayın eğitim atamaları e, Nisan ayı itibariyle e, iki grup eğitim ataması bekliyoruz demiştik. Bizleri daha önceden izliyorsanız arkadaşlar Kara'nın yapacağını, daha yüksek ihtimalle olacağını söylemiştik. Şu anda arkadaşlar havadan bir eğitim ataması bekliyoruz Nisan ayı itibariyle arkadaşlar. Daha sonra da denizden bekliyoruz. Yüksek ihtimalle Kara Kuvvetleri Komutanlığı eğitim atamasını bugün yapmış olduğu son atamayla bitirmiş oldu. Tabii ki bitti mi dersek arkadaşlar e, bu birazcık şans işine kalmış olur. Çünkü Kara Kuvvetleri Komutanlığı her zaman e, daha açık kontenjanı olduğu zaman arkadaşlar daha meyilli.
Atama yapmaya. Çünkü karada askerlerimiz vatanı görevini yaparken teröristlerle karşılaşmadan önce özel görevler alır. Ansızın her eğitim ataması yapılmadan önce Kara Kuvvetleri Komutanlığı denize göre, havaya göre e, daha ön planda atama yapar arkadaşlar. Bana kalırsa Kara Kuvvetleri Komutanlığı bugün itibariyle yapmış olduğu üçüncü grup eğitim atamasını bitirmiş oldu arkadaşlar. Tabii ki olur mu? Olur arkadaşlar. Niye olmasın? Kontenjana bağlı. Örnek veriyorum, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı kontenjanını kapatıp karaya devredebilir. Ee, karada bu şekilde bir eğitim ataması yapar. Yüksek ihtimalle havadan ve denizden birer eğitim ataması daha bekliyoruz. Daha sonra da artık arkadaşlar iki bin yirmi iki üç döneminin eğitim ataması bitmiş olacak. Artık önümüzde iki bin yirmi üçe birlerin A'ları, B'leri, C'leri, iki bin yirmi üçe ikinin e, yeni sınıf eğitim atamaları olacak arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı olsun. İyi akşamlar dilerim.